Değil mi? bir elli bir altmış olması.
Erzurum'da bir işletme yeni açtığı sosyal donatılı apart evlerini depremzedelere ayırdı. Asrın felaketi Kahramanmaraş merkezli yaşandı. on ilde yıkıma neden oldu. Erzurum'da yeni açılan bir işletme, depremzedelerin konaklama sorununun giderilmesi için ortaklarının kararıyla sosyal medyadan paylaşım yaptı. İletişime geçen depremzedeleri yine kendi imkanlarıyla kente getiren işletme sahipleri şu ana kadar misafir ettikleri elli yedi kişinin ihtiyaçlarını karşılıyor.
Deprem bölgesinden, Kahramanmaraş'tan, e, Antep'ten, e, Hatay'dan, buraya Adıyaman'dan toplamda elli yedi kişi şu anda bizde konaklıyor. E, göndermiş olduğumuz bir dört tane de yine bir otobüs var. Bunlar gezerek geliyor deprem bölgesinden. En son ilden, Hatay'dan çıkıp bu tarafa geldikçe yolda ihtiyacı olan, gelmek isteyenleri, gerekirse otobüste oturma yeri olmasa bile, ayakta bile gelmek durumu varsa getirelim diye yola çıktılar.
Her türlü gıda, yiyecek, içecek, arama kurtarma ekipleri olsun. Yani gerçekten Türk milleti burada da kendine kadar e, yardımsever olduğunu gösterdi. Çok duygusal bir an gerçekten, aklıma geldikçe üzülüyorum. E, sonrasında odalarımıza çıktık. Düşün yani yatağın e, poşetine kadar kendimiz yırttık. O kadar ki misafirperverdiler.
Kreş, çocuk oyun alanları, sinema salonu gibi sosyal donatıların bulunduğu bir artı bir eşyalı konseptteki apart evlerde konaklayan depremzedeler için Erzurumlular çok sayıda yardım malzemesi gönderdi. Depremzedelerin tüm ihtiyaçları karşılandığı için yardımları Kızılay'a yönlendiren işletme sahipleri bu şekilde şu ana kadar iki kamyon malzemeyi deprem bölgesine gönderdi.
Biz artık bir noktadan sonra Kızılay'dan bu fazla gelen yardımların afet bölgelerine götürülmesi için bir çalışma yapmalarını talep ettik. Sağ olsunlar onlar da geldiler. Bugün bir e, iki kamyona yakın bir ürün deprem bölgelerine bizim tarafımızdan teslim ettik.
Türk insanı gibi güzel bir insan bulamazsınız hayatta.
Konuşabiliyor muyum?
Vallahi bilmiyorum. Sen